Video 2. Beyler komple burayı da anlaştık. Burayı da aldık. Komple burayı da aldık. Anlaştık. Beyler bu da parti 2. Deminki de hazırdı. Bunlar da hazır diyor. Bunlar da hazır Levent abi dedi. Tek tek anlatacak kuşları. Ben işareti koydum zaten. Anlat abim sana zahmet Kenan abi.
Bu kuş da abicim başladı. Sesli, süratli 25-30 metre 5-6 takla. Sonuna kadar sesini bitirmeyen bir kuş. Güzel. Son ikiye geldi. Ben bu kuşu buraya kestim. Öbürlerinden zaman bulup da kanadını tamamladıktan sonra uçurtamadım bu kuşu. Bu kuş aşağı yukarı 1,5-2 aydır burada. Daha yukarı yer yok yani yukarıda. Gördüğün yukarıda.
Gördüm.
Bu kuşlar tam hazır.
Tam hazır.
Ha, aynen.
Tamam kardeşim.
Sinekli sabuni abi. Bu kuşun da Face'imde benim videoları var. Eke sinekli sabuni diye paylaştığım videoları oradan görebilirler. Bu kuşun da altı zırh gibidir. 25-30 metreleri var. Videoları var zaten. Bu kuşu hiç anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Eke sinekli sabuni diye Face'imde yazıyor.
Arkadaşlar Face'inde yazıyor. Eke sinekli sabun dişi diye. Tek tek anlatıyor kuşları. Tek sökük olmayan bir kula var değil mi? Neyse boş ver onu.
Bu kuş da 13 kuyruk sinekli sabuni. Buradaki kuşların çoğunun anasıdır bu kuş. Bu kuşu bugün uçur, uçmam demez abi. Atım, depar, benim kuşlarıma katan kuşlar bu kuşlar.
Anladım.
Yani kuşlar bambaşka kuşlar.
Çok güzel maşallah. Maşallah kardeşim.
Kafa kaldırmaya başladı. Kanatlarını kestim. Burada duruyorlar abi. Bu kuşlara 15 gün idman verecekler. Bu kuşları yeniden başlatacaklar abicim.
Aynen öyle.
Anladın mı? Bu kuşlar tam hazır olmadı yani. Bunu istediği yerde götürsün uçursun adam.
Gönül rahatlığıyla uçurun diyor arkadaşlar, duyuyorsunuz.
Tepe benekli kula, eke, kanat ekesi ben bu kuşu uçurdum. Videolarını da Face'imde paylaştım. Bu kuşta da bol takla var. 9, 10, 17 taklalarını ben bu kuşun da saydım.
Metraj.
Bu kuşta 42 sefer vardı. En son buraya basmamaya başladı. Sağda solda yatmasın diye bu kuşu da o yüzden uçurtamadım abicim.
Ne kadar uçmuyor?
Bu kuş aşağı yukarı 3 aydır uçmuyor abicim.
İdmanlayacaklar.
Evet, idmanlayacaklar. Bu kuşu 15 gün, 20 gün idmanlasınlar. Kuşu görsünler. Yani bu kuş bir metrelere kadar, evet, benekli kulak.
Ön tepe kula dişi beyler bakın.
Şöyle bak abi.
Eyvallah.
İşaretle bunu da. Burada bol sefer vardı. Bunlar hep aynı soydan abicim. Bu kuşlar çatıya bol sefere başladıklarından sonra seyis lazım bu kuşlara. Bu kuşları indirmek için seyis lazım.
Kaç tane saydın sen bunun?
Ben bu kuşun 50 seferini saydım abi.
Geçerli.
Bu kuşun geçerli 50 seferini saydım.
Ay maşallah.
Ama en son inme işi geçersiz oluyor abi.
Aynen öyle.
Onu da söyleyeyim yani.
Aynen öyle.
Şimdi tabii iyi yanını anlatıyoruz da kötü yanını da söyleyelim. Yerine indirmesi ben yapamadım.
Söyleyeceksin tabii.
Yapan varsa buyursun, kuş burada. Yerde uçuranlarda sıkıntı yok ama. Bu kuşları yerde uçuranlarda başka yere inme bilmem ne sıkıntısı yok.
Evet. Çatılar da var.
Çatıda sıkıntı bu kuşlar.
Aynen kardeşim.
Bu yine aynı o Nudilerin kardeşlerinden. Bu kuş da kafa kaldırdı, taklayı döndü. Bu kuşu da kestik, uçurtamadık bu kuşu da. Bu kuşu da uçuracak adam o şekilde uçuracak. Devam ettirecek yani. Bu kuşlar yattı mı boşaltıyorlar, sıfırlıyorlar kendilerini.
Anladım.
Ama uçur. Birinci dakika göt basar, ikinci dakika taklayı çevirir, üçüncü dakikada kafayı kaldırmaya başlar.
Dolduruyor.
15 güne rayına girer.
Anladın mı?
Ha.
15 güne rayına gelir.
Anladım kardeşim.
6 yaşında dede. Al.
Beyler 16 yaşında dedeyi de alacağım ha. Damızlık isteyen alsın istiyorsan.
16 yaşında dede. Niye besliyorum bunu ben?
Damızlık isteyen varsa hiç kaçırmasın. Kuşların atası.
Onu verecek miyiz ya?
Yok ister alsın istemem, ben almam da zaten. Ya verirse alırım, ne yapayım? Kuşları beğenince.
Onu verirse çoluğundan çocuğundan vazgeçer. <laughs>
Bu da başlamış hazır bu kuş. Bu kuşa da 15 gün nefes versinler.
Onu işaretlememiz lazım.
Bunda marka yok. Bu kuş bir ara dışarıda kaldı.
Hüsam işaretlemen lazım.
Markası kesik geri geldi abicim bu kuş.
Ha, yakalamışlar.
Yani yakalamışlar. Markayı da kesmişler.
Hemen işaretliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu onun oğlu değil mi abi direkt?
İşaretliyor.
Abi büyük erkeğin oğlu.
Oğlu oğlu. Direkt oğlu. Direkt torunuyla oğlu.
Bu kaç yaşında?
O kuşa 2 yaşında falan o kuş. Fazla değil.
Beyler idmanlayın görün diyor, duyuyorsunuz.
Bunun da bir tarafı Nudilerden, bir tarafı yine mavilerim vardı benim. Benim kuşlara bol seferi katan kuşlar da mavilerimdi. Ben onların altından sonradan iyi böyle rengi açık, sabuni çıkınca mavileri yolladım ben. Koyu kuşu çok sevmiyorum. O yüzden bu da bir tarafı mavilere, bir tarafı nudilere dayanıyor bu kuşun.
Hazır mı?
Hazır, bu kuş da hazır.
Hazırmış Hüseyin, ön tepe kula.
Ön tepe kulağı. İşaretleyeceğim.
Kaç tane yapıyor?
At abi onu.
Hazır derken abi şimdi bu millet hep yanlış anlıyor.
Abi bu kuş, ben bu kuşu çok böyle uçurtup da devam etmedim. Bu kuş sefere başladı. Ben bu kuşu hani başka kuşlarla uğraştım. Bu kuşa zaman ayıramadım.
He, zaman ayıracak adam lazım diyorsun yani.
Zaman ayıracak adam lazım. Ben hangi birine zaman ayırayım bunu?
Tamam kardeşim, ha, onu koyalım.
Yani başta koyduğum, verdiğim ilk başta koyduğum hazır dediğim erkek vardı ya, açık renkli.
Evet.
Bu da onun erkek kardeşi.
Tamam.
Bu kuş da kafa kaldırdı, kestik bu kuşu da abi. Bu kuşu da devam ettirmedik. Bu kuşu da devam ettirip uçuracak adam lazım.
Aynen öyle.
Bu kuşlar hep sesli, süratli, çok güzel kuşlar bu kuşlar. Erzurum'dan gelme bu kuşlar.
Kaç senedir bunlara emek veriyorsun?
Yani bu kuşlara ben aşağı yukarı, bu kuşların ben kanından Nudi'yi soktum.
Tamam.
Aşağı yukarı 6-7 senedir de bu kuşların da bir soyu bende var. Şuradaki kuşlar zaten 4 tane 5 tane kuştan çoğalma kuş. Ben hepsinin kanına Nudi'yi soktum ama.
Anladım.
Yani kuş sabun ama altından Nudi gelirse kimse şaşırmasın.
Anladım. Kenan abi bir de şu sabun erkek var.
O Erzurumlu abi. O hepsinin atası zaten bu. İstiyorsan onu da vereyim.
Al abi al.
Şu gitti mi o da?
Bu kuş abi, bu kuşu ben aşağı yukarı, bu kuş böyle yaşını göstermez ama 5-6 yaşında vardır bu kuş. Bu kuşu sökmeden etmeden ben buraya bir tane damızlık ayırmadım.
Anladım.
Ben sana öyle söyleyeyim. Bu kuş 7 takla, 8 takla, 25 metre, 30 metre yarışa kaldırdığım kuş bunun kızı.
Abi o
Yarışa kaldırdığım kuşun babasını veriyorum.
özellikle onu işaretleyeyim ya.
Çift işaret.
Hesapla bu kuşun zaten ayağından, boyundan, posundan.
Özellikle işaretleyeyim değil mi Rüşen?
Tamam, çift işaret abi.
Çift işaretleyeyim.
Çift yani bir oradan bir en sondan çift işaret.
Beyler işaretliyoruz.
Bir en sondan.
Bir oradan bir buradan. Yarışta attığı kuşların babası arkadaşlar.
Evet abi.
Yarışta attığı kuş... Bunda da Nuri kanı var mı? Yok değil mi bunda Nuri kanı?
Var abi. Bunların, bunda yok.
Bu
Bunun kendisinde
Bunda yok değil mi?
Erzurum abi.
yok ama bunun kızlarında, mızlarında, oğullarında hepsinde var.
Anladım kardeşim.
Buna bunun ileri girdi işte.
Anladım.
Onun yavrularına ben Nuri'nin yavrularını girdim.
Anladım. Başka var mı?
Bunlar erkek olarak bana kalsın dediğim kuşlar.
Şu ne abi, orada var.
Arkada bir tane sabuni var. Şu.
O sabuni de yine Nudilerle bu Erzurumların kırması bir erkek damızlığım o da benim.
Tamam, o sana kalsın abi.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Bura tamam mı?
Burası tamam.
Tamam diyor.
Burayı saydın mı? Kaç oldu?
Bu aynalı neci?
O aynalı da sökük olmayan arka tepelerden oluyor.
Arkadaşlar bu parti 2 oldu. Haberiniz olsun.
Arka.
Parti 2 oldu. Bu damızlıkları da aldık. Sonra 4 tane kuş bıraktık burada.
Evet abi.
4 tane bıraktık. Şimdi bunda da akşam çıkar inşallah. Damızlık dedi mi? Yine uçursa oynayan dediğimiz kuşlar.
Evet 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 evet. Bunların hepsi uçurulup sökülüp yatırılmış kuşlar abi.
Değil mi? Yok yani yine uçursa yine oynar.
O iyi, o iyi, bu iyi diye ayırtıp çoğaltmış kuşlar bu kuşlar.
Anladım.
Ama öyle 30 tane yavrunun içerisinden böyle yıldız oynayan ayrılmış kuşlar bu kuşlar.
Anladım.
Ben kendime göre beğendiğim kuşlar yani.
Eyvallah kardeşim. Tamam.
Başkası beğenir, beğenmez. Herkesin fikrine saygımız var abi.
Beyler buna da akşam çıkacak, haberiniz olsun. Akşam görüşmek üzere.